Evet sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler merhaba, tekrardan bir dersimizde beraberiz. Bu bölümde doğru kelimeyi doğru kutuya atma görevimiz var. Öncelikle sağdaki kelimelerin anlamlarını bulalım. Eğer onların anlamlarını bulursak ve bilirsek daha kolay olur bizim için. A job. Evet. A job.
Meslek.
Bir
Meslek.
meslek. A secretary.
Bir sekreter.
Bir sekreter.
Sekreter.
An astronaut.
Bir astronot.
Bir astronot.
Bir astronot. A cook.
Bir aşçı.
Bir
Aşçı. Artists.
Aktör.
Sanatkarlar, ressamlar. Aktör demek değil. Artist, sanatkar, ressam. Peki. Pilots.
Pilot,
Pilotlar.
Pilotlar. Journalists.
Gazeteciler.
gazeteciler,
Gazeteciler. Money.
Para.
para,
Para. News.
Yeni
gazete,
Yeniler.
Haberler. Gazete, haberler daha çok.
Yenile.
Evet. A clown.
bir palyaço.
Palyaço.
Evet, bir palyaço. A waiter.
Bir garson,
Garson. Garson. Çocuklar, wait beklemek demek. İngilizce'de bir işi yapan insanın sonuna er gelir. Örnek. Teach, teacher. Öğretmek, öğreten. Öğretmen yani. Work, çalışmak. Worker, çalışan işçi. A meeting, toplantı. A mechanic, bir tamirci. A fireman, e değil. Fireman, itfaiyeciler. Policeman, polis memurları. Erkek adam.
Polis.
Tamam mı? Evet, bakalım nasıl bir ipucu vermiş bize. This person wears funny clothes and paints his face to make you laugh. Bu kişi komik kıyafetler giyer ve sizi güldürmek için yüzünü boyar. Bakın sevgili öğrenciler, burada mak için var. To, mak için demektir. Cümle ortasında fiilden önce gelen to, mak için demektir. Sizi güldürmek için. Örnek cümle: I went to Pendik to see my aunt. Halamı görmek için Pendik'e gittim. Peki soru 1. Bakalım ne diyor soru 1'de. Siz without this, bu olmadan dükkanlarda, mağazalarda you can't buy anything.
Ne olmadan?
Money.
Money. Bakalım. Para olmadan hiçbir şey alamazsınız. İki. Bu kişi can help you when there is a problem with your car. Size can help you. Nedir?
Yardım eder.
Size yardım edebilir.
Yardım.
Ne olduğunda yardım edebilir? When ne demekti? When dığında demek. Arabanızda, hadi, hadi oğlum.
Problem.
Bir tanem hadi. Arabanızda bir problem olduğunda, peki bu
Arabanızda sorun olunca.
Mekanik.
kimdir bu? Kimdir bu?
Mekanik.
Mechanic.
Mekanik.
Nerede? Altta. Burada. 3. These people wear a special uniform and they stop fires. Bu insanlar özel bir üniforma giyerler ve onlar ateşleri, yangınları stop.
Özel.
Fire.
Fireman.
Fire.
Fireman. Harika. 4. When you go to a restaurant, this person brings you food. Ne demek bring?
Verme.
Getirmek.
Getirmek. Evet. Not alabilirsin. Bilmeyen kardeşimiz, öğrencimiz varsa not alsın. Bring, getirmek. Kim bu?
Waiter.
A waiter. 5. Number 5. These people can draw pictures very well and they sell them to get money. Aynı şekilde bakın cümle ortasında mak için demek.
Artist.
Harun, ne demek burada to get money? Para almak için satarlar.
Para için.
Kim bunlar?
Artist.
Artist.
Artist. 6. Bu kişi, bu bir kişidir. Hangi kişi ne iş yapar bakalım. Mektup yazar, e-mail yazar and answer phones in an office. Bir ofiste. Beni tamamlayın lütfen. Tamamlayın beni. Bir
Telefonlara cevap verir.
Telefonunu cevap verir.
telefonlara cevap verir. Kim bu? Pilot mu?
Sekreter.
Sekreteri.
Secretary. Güzel.
Yeter.
7. Yine bakın burada to get money yazıyor. Para almak için, para kazanmak için. This is the work people do.
Cover.
İnsanların para kazanmak için yaptığı iş.
A job.
Ejo.
Job.
Job. Mesela katı. What is your father's job? Senin babanın mesleği nedir diye soru sormuş oluruz, değil mi?
Değil.
Cevap verelim. He is a dentist.
Evet.
O bir dişçidir. Veya Katı'nın babası iş adamı. He is a businessman. Nedir?
İş adamı.
Businessman, iş adamı. Evet. 8. These people write stories for newspapers and magazines. Bu insanlar gazete için veya dergiler için hikayeler yazarlar. Kim bunlar?
Journalist.
Journalist.
Journalists. Güzel. 9. Bakın yine burada to var. Bakın bebeğim, bak tatlım bak. To. Bulup ortaya çıkarmak demek. Nedir? Dünyada meydana gelen şeyleri, olayları bulup ortaya çıkarmak için insanlar okurlar ve dinlerler bunu. Ne bu?
News.
News.
News. Haberler. Soru 10. Restoranda, evet, this is a person who makes meals for the people in a restaurant. Bir restorandaki insanlar için makes meals. Yemek
Öğünler yap.
Cook. A cook.
yemek yapan kişi. Yemek yapan insan.
Cook. A
Evet, cook.
Cook. Başka ne olabilir cook'tan başka?
Chef.
Şef. Güzel.
Chef.
Güzel. Evet sevgili öğrenciler. Dersimizde ilk 8 dakikada biraz teknik sıkıntılar oldu. Telafi etmiş olduk dersimizin süresini uzatarak. Önümüzdeki dersleri ve mesajları takip edin. Tamam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Annenize yardımcı oluyorsunuz. Evi dökmüyorsunuz. Küçük kardeşinize yardımcı oluyorsunuz. Oyuncakları dökmüyorsunuz. Annenizin verdiği yemeği tam yiyorsunuz. Bitiriyorsunuz. Tabakta bir şey bırakmıyorsunuz. Arkanızdan ağlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam.